Merhaba baba, nasılsın?
İyiyim oğlum, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim babacığım, teşekkür ederim. Yoğunsun galiba, işlerin çok mu?
Aybaşı yaklaşıyor oğlum. Ödemeler, hesaplar, birçok işimiz var. Bir de evin bütçesini düzenlemem lazım. Ay sonu yoğunluğu geçer.
Baba, geçen gün de annemden tablet istediğimde önümüzdeki ayın bütçesini yaparken babanla konuşuruz diyordu. Bu bütçe ne demek?
Bütçe, paranın nasıl kullanılacağını planlanmasıdır. Aile bütçesi ise ailemizin gelir ve giderlerini gösteren listedir.
Peki aile bütçesi nasıl hazırlanır?
Öncelikle ailemizin gelirlerini, yani kazandığımız para miktarını buluruz. Sonra giderlerimizi, yani harcayacağımız parayı hesaplarız. En sonunda bu ikisinin denk olmasını bekleriz.
O zaman tabletimin fiyatını yazarak giderlerimizi hesaplamaya başlayabiliriz baba.
Hayır oğlum, giderleri yazmaya sabit ödemelerimizden başlamalıyız. Ev kirası, elektrik, su ve yakıt faturaları ilk olarak yazılır. Ardından o ayki mutfak ve yiyecek masraflarımızı da eklemeliyiz.
Şimdi sıra tablette.
Tablete gelmeden mevsime göre kıyafet ihtiyaçlarımızı ve aylık ulaşım masraflarımızı da hesaplamalıyız. Ayrıca telefon ve internet faturalarımız da var.
Sanırım bu ay da tablet alacak paramız kalmadı.
Aslında bu ayki bütçemizde bütün giderlerimizi hesapladıktan sonra kalan paramız var. Bu şekilde geliri giderinden fazla olan bütçelere artan bütçe denir. Ama izin verirsen bütçemizin artan kısmını sana tablet almak için değil de başka bir yere harcamak istiyorum.
Nereye harcayacaksın baba?
Oğlum, biliyorsun ki dünya ve ülkemiz koronavirüs salgını dolayısıyla zor bir süreçten geçiyor. Bu dönemde yardıma ihtiyacı olan insan sayısı arttığından artan miktarı onlara vermeyi düşünüyorum. Sen ne dersin?
Sanırım ben tablet olmadan yapabilirim. Ama insanların temel ihtiyaçlarını karşılaması gerekir. O yüzden tabletten vazgeçiyorum baba.
Aferin oğlum. Çok anlayışla karşıladın. Teşekkür ederim.